Bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Birinci cümle girişik birleşik yapılı bir isim cümlesidir. Zaman değeri hiçbir şeyle ölçülemeyecek bir hazinedir. Bu cümlenin yüklemi değeri hiçbir şeyle ölçülemeyecek bir hazinedir söz grubudur. Bu söz grubu yüklem olduğundan ve son kelimesi isim olduğundan dolayı bu bir isim cümlesidir. Aynı zamanda içinde geçen sıfat fiilden dolayı da bir girişik birleşik yapılı cümledir. Demek ki cevabımız A şıkkı değildir. İkinci cümle yüklemi birleşik yapıya sahip basit bir cümledir. Çünkü hiçbir para, hiçbir güç onu satın alamaz. Satın alamaz kelimesi birleşik yapılı bir fiildir. Aynı zamanda bu cümlede tek bir yüklem vardır ve içinde fiilimsi olmadığı için, ki'li birleşik cümle olmadığı için, SSA'lı ifade olmadığı için ve de iç içe birleşik cümle olmadığı için basit bir cümledir. Üçüncü cümle bağımsız sıralı bir cümledir. Ama bunların hepsine hükmedebilir. Eğer sıralı bir cümle olacaksa virgülle bağlanmış veya noktalı virgülle bağlanmış bir cümle olması gerekir. Bu durumda üçüncü cümlede virgülle bağlanmış herhangi bir ifade, yargı olmadığı için cevabımız C şıkkıdır. Dördüncü cümle yüklemi edilgen çatılı bir açıklama cümlesidir. Ancak zaman ırmağının ilginç bir özelliği vardır. O ırmakta bir kez yıkanılır. Baktığımız zaman burada iki noktanın kullanıldığı bir açıklama cümlesi okuyoruz. Aynı zamanda yıkanılır kelimesi başkası tarafından yapılan bir anlam içerdiğinden ötürü edilgen çatılıdır. Demek ki cevabımız bu sebepten D şıkkı değildir. Beşinci cümle ortak özneye sahip sıralı bir cümledir. Sıralı bir cümle olması için yine virgüllerle ya da noktalı virgülle bağlanmış bir cümle olması gerekiyor. Hemen bakalım yüklemlerine. O elimizden bir kez gitti mi bir daha asla arkasına bakmaz. Burada yüklem. Semtimize ikinci kez uğramaz yüklem. İki yüklemden oluşmuş ve bu virgülle sağlanmış sıralı bir cümledir. Aynı zamanda kim bakmaz o bakmaz. Kim uğramaz o uğramaz. Yani ortak ögesi olan öznesi ortak olan bir cümle olduğu için 5. cümlede doğru bir yargı bildiriyor. Cevabımız C şıkkıdır.